Merhaba canlarım. Saat, kolumda bir şey mi var ya? Saat dörde geliyor. Ben e, ancak sizin karşınıza gelebildim. E, gördüğünüz videonun başında çamaşırlarımı akşamdan yıkamıştım. Hava çok aşırı soğuk olduğu için içeri serdim. Kızım da yeni geldi ve e, ondan bir şeyler istemiştim. Onları almış. Şebnemler e, ve oğlumlar akşam bize yemeğe gelecek. Akşam demeyin de yani öğleden sonra yemeğe gibi diyeyim. Çünkü akşam geçe kalamazlar. E, gidecekler çünkü bugün e, cumartesi ve e, sokağa çıkma yasağı sekizde başlıyor ya. sekizden önce gitmeleri lazım. O yüzden biz de sekizden önce yemeğimizi yemiş olduk. altı gibi falan yeriz. E, sabahtan beri evimi sildim, süpürdüm falan. E, şimdi şunları bir göstereyim. Ondan sonra yemek işine geçeceğim. Gerçi yemeklerim e, daha doğrusu e, hazır. Öyle kendim uğraşmayacağım. Her şeyi hazır aldırdım. Vallahi bugün hiç canım yemek yapmak istemiyor. Gözüm yemiyor. <laughs> Öyle söyleyeyim. Altın Kılıç'tan tam yağlı e, olgunlaştırılmış beyaz peynir demiş. Ezine. Ezine peyniri almış kızım. Ben istememiştim onu. Bir de bundan Altın Kılıç tam yağlı olgunlaştırılmış eski kaşar peyniri. Bunları kızım kendi almış. Şöyle koyayım. Bir litre süt. Yayladan Meksika fasulyesi, çünkü Meksika fasulyesi salatası yapacağım. Kızım merhaba. <laughs> Kızım iki tane canım puding çekmiş herhalde. Çikolatalı ve bademli, çikolatalı ve fındıklı iki paket puding almış. Bir paket krema almış. Ee, şöyle anlatayım. Pesto soslarım var. İki paket. İki paket. İki kavanoz. Küçük kavanoz. Bunlar kaç grammış? Gözlüğümü takayım. Bilmiyorum ne kadar da. Ay hiçbir şey. Pınar bunlar kaç gram? Ha, yüz doksan gram. yüz doksan gramlık iki tane pesto sos almış. Çünkü neden? Onu da şöyle göstereyim. Ee, taze kesilmiş fettuccine, taze makarna almış iki paket. Yani bugün yapacağız bunları çocuklarıma. Onun sosu için pesto soslu yapmaya karar verdiğimiz için e, kızımdan pesto sos istemiştim. O da böyle iki kavanoz pesto sos almış. Bunları buzluğa atayım, e, işe giderken götürürüm diye Banvit'ten piliç nugget almış böyle iki paket.
Onları da koyayım. İşte bugün bir de bunu yapacağım. Şinitsel. Ee, Erpiliç'ten şinitsel. İçinde kaç tane var acaba? sekiz on tane var galiba. yedi yüz gramlıkmış bu. Valla tane hesabı var mı? Grama ne geldiyse buraya bakırsa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var bunda. Bir de şöyle var. Yani iki tane Erpiliç'ten iki paket almış. üç, altı, yedi tane de bunda var. yedişer taneymiş. on dört tane yani. Bunun hepsini yapmayız herhalde. Ee, bir paketini buzluğa atarım ben. İşte kızım işe giderken falan götürür. Ee, benim turşularımın hepsi hepsi çok güzel oldu. Şebnem'e verdiğim kornişon, efendime söyleyeyim Zeynep'e verdiğim kornişon falan kütür kütür oldu ama benim kendi kornişonum erimiş. İnanamadım. Ee, diğer bütün turşularım, bak kaç bidon turşu yaptım, hepsi mükemmel oldu. Şebnem'e yaptığım falan kütür kütür olmuş. Benimki ne, niye aynı şeyi yaptım ama benimki erimiş, anlamadım. O yüzden bu Meksika fasulyesinin içine salatanın içine katmak için kornişon turşu almış. Hiç sevmem dışarıdan turşu almayı. Ama galiba gerçi Şebnem demişti biz yiyemeyiz hepsini, anne bir kısmını vereyim diye. Ee, ben unuttum ondan istemeyi. O yüzden mecbur kaldım. Penguen'den, e, Penguen markasının acılı demiş bu. Kornişon turşusu. Benim turşum nasıl eridi anlamadım yani. Ee, Zeynep'e yaptığım da kütür kütür olmuş. Şebnem'e yaptığımda benimki erimiş. <laughs> Kendi turşumu beceremedim. Ama diğer böyle karışık turşularım, biber tur turşularım falan muhteşem olmuş. Bir tek onu, onu da bir anlamadım neden oldu. Kornişonundan desem e, aynı yerden aldık. Bilmiyorum ki. Olmadı velhasıl. Bir tanesi eridi. O kadar şeyden, bidondan sadece bir tanesini erittim. <laughs> Nasıl başardım bilmiyorum. Bir litrelik Pepsi almış, bir litre, evet. Bir de bunları şey, benim çocuklar içiyor yemekte. O yüzden alıyorum. Yoksa ben yani ben içmem, ben sevmiyorum. Şu hepsi almış bir de. Mandalina mı bu? Evet, man. Yok, mandalin. Evet, mandalinalı. Şu hepsi almış. Bütün hepsi. Zannedersem bu kadar, başka bir şey yok. Ondan sonra bunlar hemen e, yerleştireyim ve yemek yapmaya girişeyim. Çocuklarım birazdan gelirler.
Evet, kızım pesto soslu makarnayı yapmaya devam ediyor. Makarnamızı dört dakika haşladık. Şimdi pesto sos kaşık arıyor.
Evet, küçük geldi.
Pesto sosu boşaltıyor. Direkt boşaltıyormuşuz haşlanmış makarnaya. Üzerinde öyle yazıyordu. Ben de ilk defa kullanıyorum. Genelde makarna soslarını kendim yaparım. Ama kızım pesto soslu istedi. Hemen şimdi şunu bir çevir bakayım. Şunu al.
Çok güzel kokuyor.
Evet, güzel oldu. Yeşil yeşil. <laughs> Ben çıkarmaya çalışayım kavanozda kalanları.
Hı hı.
Şinitzeller de kızımdan çıkıyor. Benim güzel kızım şinitzellerimizi pişiriyor. Ee, şebnemler gelmeyecekmiş. Dur kendime çevir de öyle konuşayım. Kızımla mutfağa geldik. <laughs> Canım kızım. Ee, şebnemler gelmiyor. Onların işi çıkmış. Sadece Hasanlar gelecek, gelmek üzerelermiş. Onlar da, biz de o yüzden yemekleri hazırlıyoruz. Ee, şeyi istemediler. Meksika fasulyesinden salatayı turşu koyduk sadece ortaya. Ee, şinitzel ve makarna yiyeceğiz. Zaten yabancı yok. Oğlum, gelinim, torunum, kızım ve ben. Ayranımız var, içeceklerimiz var isteyene. Yani bugünkü bizim akşam menümüz böyle güzel kızım. Anne ben yapayım dedi, yemekleri dedi, değil mi anneciğim? Ve annesine yardıma geldi.
Aynen.
Daha doğrusu annesi hiçbir şey elini sürmedi. Sadece suya makarna koydum. <laughs> O kadar. Gerisini Pınar yaptı. Neyse, yapacağız. Allah ne verdiyse yiyeceğiz. Kızım şinitzelleri kızartmaya başladı. Devam ediyor. Bakın kaç tane kızarttı. Vallahi mis gibi oldu. Sıcak sıcak. Neyse şimdi oğlumlar gelir. Biz onları bekleyelim.
Asya'mlar geldi. Asya'nın sesi geliyor. <laughs> Soframızı kurduk işte. Mütevazı soframız. Sadece şinitzelimiz ve pesto soslu makarnamız var. Turşumuz var. İçeceklerimiz var. Soslarımız var. Böyle. Allah ne verdiyse yiyeceğiz. Ee, yemeğimizi yedik. Çocuklar gitti. Şimdi bulaşık makinesi tıka basa doldu. Ve geçenlerde beni seyredenler bilir, seyretmeyenler bilmez de. Şu bulaşık makinesi temizleme tabletini kullanacağım yine. Makineyi çalıştıracağım da onu da atayım dedim içine. Bir saniye. Şöyle. Ee, şundan olan Pril'in içinde bulaşık makine, e, bulaşık varken bulaşık makinesi temizleme tableti. Bulaşıklarla birlikte atıyorsunuz. Makineniz hem bulaşığı yıkıyor. Tabii deterjan da atıyorsunuz. Deterjanını atıyorsunuz. İşte makinenin şeyi falan hazır olmalı. Tuzumuzu. Ben bizim makinede gerçi tuz yok. Ankara'nın tuzu şeyi suyu çok kirli, kireçli olmadığı için e, bunları kuran bana asla tuz kullanmayacaksın, makineyi bozarsın dedi. Benim makinede tuz kullanılmıyor. Ama parlatıcısı var. Deterjanını attım ve o işte şu Pril içinde bulaşık varken kullanılan e, temizleme sonuncuydu. Üç tane vardı bundan. Bitirdim işte. Onu attım. Çalıştıracağım. Hem bulaşığım yıkanacak hem makinem temizlenecek. Aziz Allah. Zannedersem çalıştı. Su sesi hala gelmedi. Hayırdır inşallah. Hı, tamam çalıştı. Neyse biz yemeğimizi yedik. Çocuklar gitti. Çünkü e, dediğim gibi bugün cumartesi ve e, sokağa çıkma yasağı vardı. sekiz olmadan gitmeleri lazımdı. Şu an saat kaç hiçbir fikrim yok ama çocukları da gönderdim. Mutfağımı topladım, makinamı çalıştırdım. Artık içeri gireceğim ve dinleneceğim. Benden bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Fazla bir şey gösteremedim ama zaten kısa olsun. Yani ne yapayım işte, e, sabah kalktım, çamaşır topladım, ortalığı süpürdüm falan. Süpürdük, sildik. Çocuklarımız geldi, yemek yedik, çayımızı içtik. Benim günüm böyle geçti. Değişik bir şey yapmadım. Şimdi beni buraya kadar seyreden herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. Allah hepinizden razı olsun. Şu ezanlar yüzü suyu hürmetine Rabbim ne istiyorsanız yerine getirsin inşallah. Ne istiyorsanız Allah gönlünüze göre versin. Hep güzellikler nasip etsin inşallah. Ee, bizden bugünlük bu kadar olsun. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz.